Bir konak vardı kerpiç duvardan, sıvası samanla karışık çamurdan. Tavan ince biçilmiş tahta döşeli, kiremit üstünde parlardı nurdan. Gıcırtılar duyulurdu ezan sesiyle, süt, yağ, kaymak sofrada tepsiyle. Torunlar dedemin dizinde neşeli, yumurta tokuştururdu hepsiyle. İki kulplu çömlek küpten tasla, su içerdim besmeleyle, ihlasla. Tavanda sineklik vardı dört köşeli, sallanırdı çengelindeki pasla. Yüksek iskemleden oturma yeri, gıcırtılı dönerdi çıkrığın çemberi. Tarak olurdu ham ifliğin eceli, ıstar dokunurdu bir ileri, bir geri. Odanın birinde küçük bir ocak, içinde odun yanardı kucak kucak. Gaz lambası asılıydı üstü şişeli, karanlıkta baş köşeye konacak. Bomboş şimdi konağın odaları, tel tel dökülüyor kireç duvarları. Tahtalar garip, çivi düşünceli, başını kaplamış örümcek ağları. Eskisi gibi hayvanla dolsa dam, yine çocuk sesli olsa eski odam, kalmak üzere gündüzlü geceli, çıkıverip gelse beklediğim adam.